Şimdi tabii çok soru şöyle sorayım, yani daha doğrusu Rojava Suriye süreç arasında nasıl bir etkileşim oldu sizce bu yaşadığımız bir yıl içerisinde ve son bir ay içerisinde, hatta son bir hafta içerisinde?
Yani çok senkronize gelişiyor diye düşünüyorum. Zaten sürecin başlaması ve ivme kazanması Suriye'deki gelişmelerle paralel seyretti. Fakat bu konuya geçmeden önce Meral Danış'ı da dinleme fırsatım oldu. İzin verirseniz bu raporla ilgili birkaç görüşlerimi paylaşmak isterim. Özellikle Abdullah Öcalan'ın işte İmralı heyeti üzerinden paylaştığı mesaj bağlamında bana kalırsa bu mesaj bugüne kadar son bir yıldır neredeyse İmralı'dan yapılan mesajlar arasında çok istisna bir yere sahip ve rapor bağlamında da bana kalırsa raporun bir eki niteliği taşıyor. Çünkü orada çok açık bir şekilde şu cümle özellikle benim dikkatimi çekti. Terörü tasfiye mantığıyla yaklaşan bir siyaset çözümü değil, çözümsüzlüğü ifade eder.
Evet.
Şimdi takdir edersiniz ki bu raporun kamuoyuyla paylaşılmadan önce İmralı'da da Abdullah Öcalan tarafından gözden geçirildiğini varsayabiliriz sanıyorum. Dolayısıyla da biz DEM Parti'nin bir şerhi vesaire dil konusundaki çekincelerini konuştuk ama özellikle Abdullah Öcalan'dan gelen bu mesajın her bir cümlesinin doğrusunu söylemek gerekirse mesajı okurken biliyorsunuz Türkiye'de çok sıklıkla böyle zor konuları anlatmada başvurulan bir yeni deyim türedi. Bilal'e anlatır gibi diye. Dolayısıyla da ben bu mesajı okurken açıkçası raporun o muğlaklığını Bilal'e anlatır bir netlikte ortaya koyan bir mesaj olduğunu düşündüm. Bu yönüyle de raporun sadece tırnak içerisinde terörün tasfiyesine odaklı bir çözüm perspektifiyle yaklaşımı benim anladığım kadarıyla Abdullah Öcalan tarafından yeterli görünmüyor, bir birincisi. İkincisi ise orada çok daha önemli, dediğim gibi geçtiğimiz bir yıl içerisinde en azından kamuoyuyla paylaşılan mesajlar bağlamında bir eşik ifade eden cümle ise bu sürecin kendini yeniden değerlendirdiği, strateji ve taktiğini bu yeni değerlendirmeye bağlı olarak yeniden belirlediği bir süreç olduğuna dair vurgu. Dolayısıyla da bu Bir başka önemli vurguysa sürecin peki çözüm nedir, çözüm ne olabilir bağlamında da sonuçta bu bir vatandaşlık tanımı ve yerel demokrasi vurgusu.
Evet.
Şimdi bunların hepsi aslında dediğim gibi baştan beri sizin sorunuza dönecek olursak Suriye'de olanlarla paralellik taşıması ya da sürecin Suriye'deki gelişmelerle senkronize olmasının bana kalırsa ipuçlarını taşıyor. Zira bugün işte kimilerine göre 29 Ocak, kimilerine göre 30 Ocak anlaşması da tam da zamanlama açısından Suriye'de bir entegrasyonu bu anlaşma bağlamında konuşurken biz aynı anda raporun açıklanmasıyla birlikte ve Abdullah Öcalan'ın altını çizdiği üzere Türkiye'de de bir entegrasyon aşamasına geçildiğini konuşur hale geldik.
Bir şey sorabilir miyim?
Özetle ayrıntı...
Bir şey sorabilir miyim bu entegrasyon konusuyla ilgili? Çünkü birçok insanın kafası biraz karışık.
Lütfen.
Tabii siz bir bilim kadını, bir bilim insanı olarak entegrasyonu nasıl anlıyorsunuz? Bir erime olarak mı anlıyorsunuz yoksa karşılıklı birbirini kabullenme ve herkesin kendi kendini yönettiği ve hatta kendi sınırları içerisinde kaldı ama birlikte bir yaşamı örgütlediği bir hikaye mi, bir formasyon olarak mı anlıyorsunuz?
Entegrasyon herhangi bir siyasi tanımlamaya ihtiyaç duymayacak bir şekilde bir kavram olarak her bir yapının kendi özgürlüğünü koruduğu biçimiyle bir bütün içerisinde yer almasını ifade eder. En objektif tanımlaması. Şimdi bunun bu süreç ve Suriye bağlamında ne anlama geldiğini ise tekrar bu son İmralı heyetinin Abdullah Öcalan'ın paylaştığı mesajı üzerinden bakarsak, tekrar ediyorum, onun için dedim hani Bilal'e anlatır gibi. Çünkü bu farklı vesilelerle birçok işte sızıntı yoluyla ya da açık mesaj yoluyla bu sürecin özüne ilişkin bilgiler paylaşıldı ama bana kalırsa ya da benim aklımın erdiği kadarıyla bu son mesaj kısa olmasına rağmen bu netlikte hiç şimdiye kadar paylaşılmamıştı ve dolayısıyla da o entegrasyonun kısaca tarif etmeye çalıştığım bütün koşullarda geçerli objektif tanımlamasının yanında süreç ve Suriye bağlamında ne anlama geldiği de bu mesajda açıkça yazıyor.
Evet.
Zaten Öcalan kendi ağzıyla herhangi bir yoruma ihtiyaç kalmaksızın benim Suriye için önerdiğim de bu diyor ve söylediği şu: Köy ya da kent, bu bir ayrımcılık ya da devlet anlamına gelmeyecek bir şekilde yerel demokrasinin örgütlenmesi ve kendi kurumlarını yaratması üzerinden entegrasyon tarif ediliyor. Bugün Suriye bağlamında Rojava'nın biz bu anlaşmanın 29-30 Ocak anlaşmasının günün sonunda bir entegrasyonu mümkün kılacak ya da bu sözünü ettiğimiz tarife uygun bir biçime evrilip evrilmeyeceğini bilmiyoruz. Bakın Amargi'de Kemal Çomani çok güzel, başarılı bir iş çıkarıp hem İlham Ahmet hem Mazlum Kobani ile çok zihin açıcı, birçok flulukları netleştiren bir iki röportaj yapmış.
Evet.
Orada örneğin çok net bir şekilde ortaya konduğu biçimiyle bakın hala o anlaşma tarafların mutabık kaldığı maddeler üzerinden kamuoyuyla paylaşılmadı. Bunun nedeni ise belli ki doğrudan Mazlum Kobani'nin ifadesiyle tek tek maddeler konusunda bir anlaşma henüz sağlanamadı. Sağlanamamış ve bunların müzakere edilmesi gündemde. Bir askeri entegrasyon da dahil olmak üzere her bir konunun tek tek müzakere edileceğini gösteriyor. Dolayısıyla da entegrasyon mevzusu tarif etmeye çalıştığım gibi yapıların özgürlüğünü koruduğu ve fakat bütün içerisinde kaldığı ve bir uzlaşıya dayalı olarak birlikte olmayı ifade ettiği gibi bu süreç ve Suriye bağlamında da Abdullah Öcalan'ın mesajında açıkça ifade edildiği üzere özgür vatandaşlık diye Abdullah Öcalan'ın ya da anayasal vatandaşlık diye tarif edebileceğimiz bir tanımayı ve tanımanın ötesinde de yerel demokrasinin örgütlenmesi önündeki engellerin kaldırılmasını ifade ediyor. Ve son cümle, ben dediğim gibi DEM Parti'nin diğer üyeleri ve biraz önce Meral Danış'ı dinlediğimde de bu kadar hani raporun şeklen bir misyonu yerine getirmekle birlikte içerik olarak bu ortaya konulan perspektiften çok uzak ve arada büyük bir mesafe olduğunu da görüyorum.
Evet.
Bunu görmemek için de galiba <laughs> kör olmak gerekiyor.
Evet. Zaten rapora ilişkin çok sert eleştiriler de var. Doğal olarak bu eleştiriler yapılacak. Şimdi bir şey daha sormak istiyorum. Tabii Rojava'da sizin dediğiniz gibi kimisine göre 29 Ocak, Mazlum Abdi'ye göre 30 Ocak'ta varılan mutabakatta. Sizce Ankara burada bir makas değişikliğine mi gitti, bir fikir değişikliğine mi gitti? Yani başına itibaren farklı bir söylemleri vardı.
Yok, Ankara'nın Yani Ankara'nın ben makas değişikliğine değil, sınırlarını test ettiğini düşünüyorum. Yani oradaki bizim son bir yıldır yaşanan, yani Rojava sahasında yaşanan çok açık bir şekilde aslında Türkiye'nin yapabilse, becerebilse oradaki yapıyı tümüyle tasfiye etmeyi, yani sadece askeri yapıyı değil, aynı zamanda idari yapıyı da tümüyle tasfiye etmeyi stratejik bir hedef olarak belirlediğini bence net olarak ortaya koyuyor. Yani kendimizi, en azından ben kendimi bu konuda kandırmak istemiyorum. Çünkü bunu destekleyecek çok somut, açık veriler var. Ve fakat Halep 5 Ocak'tan itibaren 30 Ocak'a kadar yaşananlar Türkiye'nin bu konuda ne kadar muvaffak olabileceğinin sınırlarını test ettiği bir süreç yaşandı.
Evet.
Ve o süreçte de işte detayları çokça konuşuldu. Arzu ederseniz yine konuşuruz. Ama bir direnç noktasının hem coğrafi olarak hem de toplum sosyolojisi açısından ve Kürt siyasi liderliği bağlamında da hangi sınırlar üzerinden oluştuğuna dair bir netlik ortaya çıktığı aşamada da Türkiye pozisyonunu yeniden güncelledi. Bu bir makas değişikliği anlamına gelmiyor, yapabileceklerinin sınırlarını test ettiği anlamına geliyor diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Peki Münih'te tabii enteresan bir konferans vardı. Daha doğrusu enteresan değil, 63. kez toplanıyor. Her yıl yapılıyor bu konferans. Bu konferans tabii bağlayıcı özelliği olan bir konferans değil ama konferansa birçok devlet, hükümet başkanı, sivil toplum örgüt temsilcileri, akademisyenler, kanaat önderleri katılıyor ve birçok görüşme yapılıyor. Bu konferansa SDG Genel Komutanı Sayın Mazlum Abdi'nin ve Özerk Yönetim Dışişleri Sözcüsü İlhan Ahmet de katıldılar. Sizce Münih konferansı bu Rojava'yı kabul meselesi ne anlama geliyor?
Rojava'yı kabul değil ama biz işte 2012'den beri temel bir stratejik hedefi vardı Rojava'nın. Hiç kuşkusuz önceliği Kürtlerin korunması ve Kürdistan sahasının korunması ama nihai hedef olarak bir siyasi tanınma talebi ve amacı vardı. Ve bu 15 yıldır gerçekleşememişti. O bağlamda askeri olarak Amerika ile ortaklaşmak ya da askeri başarısının teyit edilmesi nihayetinde bir siyasi olarak tanınmaya evrilememişti. Dolayısıyla da Münih Konferansı'nın hiç şüphesiz sonuçta bir Şara'nın Washington'da Beyaz Saray'da ağırlanmasıyla eş tutulamayacak. Ama öte yandan biraz önce sözünü ettiğim gibi Rojava'nın, hele ki Tom Barrack'ın işte son tahlilde SDG ile işimiz bitti, tam da bu kelimelerle durumu ifade ettiği biçimin ötesinde siyasi bir muhataplığın oluşması bağlamında çok önemli bir sembolik eşiğin aşıldığını gösterdi. Ama Münih'in bence gösterdiği bir başka önemli şeyse Amerika'nın aslında bu Suriye'de geçtiğimiz 15 yıl içerisinde, bunu sıklıkla şöyle tarif ediyorum. Yani Amerika'nın bir Kürt politikası yok ama Amerika'da Kürt dostu olan politikacılar var diye. Ve bu aslında o Kürt dostu politikacıların Kürtlere olan hani hayranlığı ya da ilgisiyle alakası yok. Aslında Amerika'nın kendi müesses nizamı içerisinde Orta Doğu politikası ve spesifik olarak Suriye politikasındaki görüş ayrılıklarının Kürtler üzerinden netleştiği birçok vaka yaşadık biz.
Evet.
Münih'te bana kalırsa onlardan bir tanesiydi ve o bağlamda o Amerika'nın Kürt politikası olmamasına karşın Amerika'daki Kürt dostu politikacıların Amerika'nın izlediği politikalara muhalefetinin nelere kadir olabileceğini ve bu bağlamda da Münih'teki gösterilen teveccühün Mazlum Kobani ve İlham Ahmet'e bu politikacıların yapabilecekleri konusunda da önemli bir test alanı olarak karşımıza çıktı diye düşünüyorum.
Peki sizce bu Suriye sahasına nasıl yansıyacak bu Münih'teki bu kabul veyahut da teveccüh dediniz? Bir anlamda siyasi temsil, çünkü Almanya Dışişleri Bakanı'na görüştüler.
Evet.
İşte Amerikan Dışişleri Bakanı'yla Suriye içine görüştüler. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı'na görüşüldü. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la bir görüşme vardı. Başka görüşme oldu da söylendi, basına açıklanmadı. Bilmiyorum Türkiye heyetiyle orada bir görüşme oldu mu olmadı mı? Çünkü Türkiye'den gidenler de vardı. Bu sahaya Suriye sizce nasıl yansıyacak? Yani bu Suriye'nin yeni şekillenmesinde bu sembolik kabulün bir önemi var mı? Bir ağırlığı olacak mı sizce?
Kesinlikle sadece onunla kalmadı. Bunun aynı zamanda Avrupa Parlamentosu'nda ve Amerikan Kongresi'nde Kürtleri Koruma Yasası çerçevesinde bir bütün olarak değerlendirmekte fayda var. Yani Münih Konferansı'nın yansımalarını Avrupa Parlamentosu'nda Rojava konusunda alınan kararlar ve Kongre'deki bu Kürtleri Koruma Yasası ile birlikte düşünmek lazım. Ve o bağlamda bunun yansımasının en somut şeyi de karşılığı da bu anlaşmanın henüz bir ateşkes niteliğinde olan anlaşmanın entegrasyona evrilmesini mümkün kılınması konusunda bir işlev göreceği kanaatindeyim. Çünkü 8 Aralık'tan bu yana dünya kamuoyunun ilgi odağı Rojava değil Şam'dı.
Ve Şam'ı Halep'ten sonra aslında hani niyet edilmeyen sonuç diye tarif edebileceğimiz bir şekilde ilgi odağının yeniden Rojava'ya kaymasıyla birlikte yeni Suriye'nin inşasında Rojava'nın o baştan beri aslında nihayetinde bir istikrar arzu ediliyorsa göz ardı edilemeyecek rolünün yeniden hatırlanması, hatırlanmanın da ötesinde bu Halep 5 Ocak sonrası yaşananlarla birlikte dediğim gibi hem parlamento, Avrupa Parlamentosu hem Amerikan Kongresi'nde gündem olduğu ölçüde bundan sonra Suriye'nin yeniden yapılanmasında Rojava'nın hem aktörleriyle hem de bu anlaşma çerçevesinde entegrasyonun işte olası bir anayasa değişikliğiyle birlikte ya da yapılacak yeni anayasada güvenceye kavuşturulmasına kadar varacak bir süreçte daha etkin, aktif Suriye'nin yeniden inşasının bir aktörü olarak çalışmasında önemli etkisi olması bekleyebiliriz.
Evet.
Bu dediğim gibi şeyin 8 Aralık'tan sonra bu bağlamdaki önemli bir ihmalin önüne geçilmesi konusunda çok etkili oldu.
Evet.